Evet, merhabalar. Şimdi elimde ürünüm bu şekilde geliyor sizlere. Bir tane pil yuvam geliyor. Bir tane motorumuz geliyor. Bunlarımızı da motorumuza takacağımız küçük parçalarımız. Normalde şurada duruyorlar. Neyse, kenara koyuyorum. Şimdi ilk başta kılavuzumuzda da yazdığı gibi bir numaralı parça çıkartıyoruz. Biraz dikkatli çıkartalım. Hassas ürünlerimiz. Son iki numaralı parça. Üç numaralı parça çıkartıyoruz. Buradan çıktı yine. İstersen yerine takabilir, fark etmiyor. Birazdan çıkaracağız zaten. Ve dört numaralı parçayı yerinden çıkartıyoruz. Yandaki parçamız da geldi. Şimdi bunlar şurada dursunlar. Şimdi şu deliklerin içindeki şeyleri elinizle kolaylıkla alabilirsiniz. Evet, şunlar çöp olacaklar. Şuraya koyuyorum. Evet. Şimdi kılavuzumuzda yapılış kısmına geliyoruz ve bir numaraya bakıyoruz. Ee, bize diyor ki de beş numaralı parçamızı çıkartacaktık, onu unuttuk. Evet, beş numaralı parçamızı da çıkartmış bulunuyoruz. Şimdi ilk başta bunları düzenleyeceğiz. Önce beş numaralı parçamızın üzerinde şimdi numaralar var. Hangi tarafın hangi boşluktaki delik kısmına geleceğini yazıyor. Mesela beşin üzerinde şimdi altında bir numara yazıyor burada. Hemen bir numaralı parçamızı alıyoruz. Bakın bu deliğin kenarında da beş numara yazıyor. Demek ki buna beş, beş numaralı parça girecek buraya. Burada bir yazdığı için de birinci parça bunu takıyoruz. Evet. Bu şekilde ilk takmamızı gerçekleştirdik. İstersek bunu şu şekilde dışarıya doğru, siyahlık arkası kısmı değil, şu ön kısmı dışarıya bakacak şekilde takabiliriz. Yani şu şekilde. Daha sonraki kısmına üç veya dört numaralı parçadan herhangi birini alabilirsiniz. Fark eden bir durum yok. Hemen beşin bakın dışarısında şuraya dört takılacak. Bu taraf üç takılacak. O zaman ben üç numaralı parçamı şu numara şeyler dışa gelecek şekilde hemen buraya yerleştirmek istiyorum. İlk başta şu delik kısmını oturtursanız sonra şuraları biraz zorlamanız lazım elinizde oturması için. Yani sık yaptım ki herhangi bir düşme anında, çünkü bunlar hareket edecek çocukların elinde, herhangi bir düşme anında açılmasınlar. Yani yapıştırmakla ayrıyetten uğraşmaya gerek yok. Evet, bakın biraz bastırdım ve yerine oturdu. Ee, sonra yine yapılışımızda motoru artık koymamız gerekiyor. Bakın motoru bir numaranın üzerine koyuyorum. Şu delikten geçiriyorum ve bu şekilde motorumu koydum. Şu kablolar şu ileriden dışarı çıkacak şekilde koymuş oluyorum. Ee, dört numaralı parçamı aldım ve tam karşısına yine motoru bakın buradan şu delik geçecek. Ve yine yukarıdaki boşluk kısmından önce yukarıdaki deliği oturtmaya çalışın. Daha sonra sırayla yandaki Şu boşlukları sıkıca oturttum. Siz de gördüğünüz şekilde bakın gayet güzel bir şekilde, çok sağlam bir şekilde yerine oturmuş oldu. Evet, birinci aşamamızı yaptık. İkinci aşamamızda bunun üzerine iki numaralı parçayı eklememizi söylüyor. Hemen bakın yine iki numara üstte kalacak şekilde şuradaki boşluk kısmı. Bu arada şurada bir boşluğumuz var. Bunu buraya takmıyoruz. Bir ucundaki kısma takıyoruz. Evet, bunu da buraya takıyorum. Evet, gövdemizin son basamağı. Evet, biraz hızlıca oturtmaya çalışıyorum şöyle. Burada kablomuz arada kalmasın. Şöyle kablomuzu ittik. Evet. Evet, şu an gayet güzel bir şekilde yerleşti. Bakın yani düzse öyle sürekli yerinden çıkma durumu olmayacak. Onun için bu şekilde sağlam yapıyoruz. Ee, ana parçamız tamam. Gelelim üçüncü aşama, ayak kısımlarını yapmak. Evet, ayak kısımlarında hemen geri alıyorum elime. Şu dokuz numaralı parçaları çıkartıyorum. Evet, dokuz numaralı parçalarımız çıktı. Burada da çıkmıştı zaten. Daha sonra sekiz numaralı parçalarımızı çıkartıyorum yerinden. Zaten bir ucundan bastırıldığı zaman çok rahat yerinden çıkacaktır. Daha sonra on beş numaralı parçalarımızı çıkartıp koyuyorum aşağıya. Evet, on beş numaralı parçalarımızı da buraya çıkarttım. Şu çöpleri köşeye koyuyorum çünkü aradaki deliklerin boşlukları çıkıyor. Ee, ve bana e, on bir numaralı parça, evet, bana on bir numaralı parçadan dört tane lazımdı ve çıkardım buraya. Evet, koydum. Şimdi e, ayak kısımlarını yapacağız. E, şu deliklerin içindeki şu küçük parçaları alıp yine çöp bölümümüze koyalım. Yani bu deliklerin içleri boş arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Evet, buraya koyduk. Aynı şey burada da geçerli. Ve şunların içerisindeki küçük alanlar. Evet. Şimdi ayak kısmını yapıyoruz. Ee, on numaralı, pardon on beş numaralı parçamızı aldık. Buradan bakın sekiz numaralı parçamızın dikdörtgen kısmı, delik kısmından bu parçamızı takıyoruz. Sonuna kadar gitmesi lazım. Tabi biraz e, bu bunu tutacağı için sıkı ve sonuna kadar ittiriyoruz. Evet, sonuna kadar geldi. Şimdi e, bunu taktık sekiz numaradan. Şimdi gelelim dokuz numaradan. Bakın hangi delikte ne gireceği yazıyor zaten. Bakın on beşin A ucu girecekmiş. Evet, on beşin, şu zaten on beşinci parçamızın A ucu bu taraf. Evet, on beşin A ucu girecekmiş. Hemen taktım. Ve en sonunda da bunun rahatlıkla çıkmaması için on bir numaralı parçamızı buraya takıyoruz. Bu arada bakın bazen sert oluyor. Değilse yönünü değiştirin. Daha kolay da olacaktır ama çıkmaması lazım. Evet, bir bacağımız bu şekilde. Ee, bunun gibi dört tane bacak yapıyoruz. Hızlı bir şekilde.
Sonra dördüncü aşamaya geliyoruz. Ee, dördüncü aşamamızda şu ayak kısımlarını da şöyle yukarıya koyuyorum. Birazdan kullanacağız. Evet, malzememizi aldım. Ee, altı numaralı parçamızı çıkardım. altı numaralı parçamızı ve yedi numaralı parçamızı evet çıkardım. Ve on birden de iki tane parça çıkardım. Birazdan zaten bunları ekleyeceğiz. Evet, şimdi altı numaralı parçamızın iki tane var. Bakın yine şu deliğin içerisine çıkartayım rahatlıkla. Evet, çıkarttım şu an bunun gibi. Bakın altı numaralı parçamızın şu dikdörtgen kısmı yedi A girecekmiş. Yani yedinci parçamızın A ucu buraya girecekmiş. Evet, hemen takalım. Burası yedinin A'sı B'si. Uzun kısmı A kısmı oluyor. Ve buradan evet, şu an taktım. Şu arkadan da çok fazla çıkmasına izin vermeyin, düz bir şekilde. Diğer aynı altı numaralı parçamızın A'sını buraya. Pardon, yedi numaralı parçasının A'sını altı numaraya taktım. Evet. dört numaralı kısmımızı tamam. Şimdi gelelim beş numaralı kısmımıza. Ayaklarımızı oluşturuyoruz. Şimdi bakın bir önceki yani yapmış olduğumuz şu ürünümüzün bir tane ayağımızı alıyoruz. Önce şöyle bakarsanız yedinin B'si. Hemen ayakların üzerine bakıyorum. yedinin B'sine ne takacağım? Evet, bakın burada yedinin B'sine şu bacağın. Bakın buraya taktım. Daha sonra başka bir ayak alıyoruz. Yine yedinin B'si yazan herhangi bir parçasını bulup oraya takıyoruz. Yani şöyle düşünün. İki tane ayak aldınız. İki tane ayağınız var elinizde. Elimdeki parçaya önce bir ayağın, bak bir altta var bir ortada var. Önce ortadaki kısmı taktık. Diğer ayağında bakın hem bir ortada var bir altta var. Bu sefer alt kısmını takıyoruz. Yani aynısını takmıyoruz. Yani şu şekilde bir görüntü olması lazım. Sonra birleştiği zaman zaten şöyle bir ayak olacak. Yürüme, yürümesi için. Şimdi bunun da buradan çıkmaması için on bir numaralı parçamızdan on bir numaralı parçamızı buraya bakın taktım. Şunlar serbest olacak ki rahat hareket edebilsin. Çok fazla sıkıştırmamıza sıkıştırmamız gerekiyor. Bakın birinci ayağımız bu şekilde. Aynı şey diğer parça için. Ne demiştik? Önce ortadaki delikli kısımdan diğer ayağı alıyoruz. Bu sefer orta değil, diğer delikten kısmını aldık. Ve koydum. Ve on bir numaralı parçayla içindeki şey çıkmamış. Ha, şu an çıktı. on bir numaralı parçayı taktım ki yerinden çıkmasın. Evet, iki tane bacağımız şu an oluşmuş durumda. Ee, gelelim bir sonraki parçamızda. Şimdi bacaklarımızı, bacaklarımızı ana gövdemize monte etme zamanı. Ee, monte etmeden önce şimdi şuradaki şu beyaz motorumuzun beyaz kısımlarına hemen şuradan tekrardan geri kalan. Bakın on dört numaralı parçaları çıkardım. Şu an elimde on dört numaralı parçalar. on dört numaralı parçayı şu motorun beyaz kısmına yerleştiriyoruz. Kolay bir şekilde. Bakın siyah arka kısmı girmiyorsa zor, çok fazla zorlamayın. Ön kısımdan deneyin. Evet, bakın şu an girdi. Aynı şey diğer taraf için de geçerli.
Evet, bu da tam e, sıfır sıfırına yapmaya çalıştım. Yani ölçüleri ki e, yine sağlamlık olsun diye. Çünkü yine takılıp kal kalma durumları oluyor bunların. Evet, şu an bakın döndürdüğüm zaman motor dönüyor. Sıkıntı yok yani çok sıkmamanız lazım. Sona kadar da gitmemesi lazım. Çünkü içindeki motorun dönmesine e, engel olurlar. Ona dikkat edin. Eğer tekerler hareket etmiyorsa bunlar çok sıkı sonuna kadar ittirmiş olabiliriz. Böyle ufak da bir boşluk kalması gerekiyor diyebilirim. Şimdi gelelim. Evet, bu bacağını takmaya başlıyorum. Evet, bunu buradan geçirdim. Çok böyle oturmasına gerek yok. Şu vidalı olan kısmı buradan içine girip elinizle böyle bir güzel sıkıyorsunuz. Ki bu bir yerinden çıkmasın. Çok aşırı şekilde sıkmamanız lazım. Yeterli ölçüde sıkılması gerekir. Evet, bakın bu burada oturdu. Artık herhangi bir yere çıkma olanağımız olmaz. Şimdi diğer ayağımıza geliyoruz. Şimdi diğer ayağımızda burada dikkat edilmesi gereken bir durum var. Mesela bakın buradan geçti şu uç kısmı yukarıya bakıyor. Bu da uç kısmı yukarı bakıyor. Yukarı bakarsa güzel yürümez. Onun için şunu böyle döndürüyorum. Zıt yönde olacak. Bunu şeyde de belirttim zaten sizlere. Evet, bunu da şöyle taktım. Hemen vidamı geçiriyorum ki tekrardan söyleyelim, yerinden çıkmasın. Şöyle elimizle döndürebiliriz. Bakın şu şekilde diğer tarafımızda oldu. Şimdi gelelim arka ayaklarımıza. Şimdi bunu bu şekildeyken bağlayamayız. Şimdi ayaklarımızı şöyle yaptık. Ee, aynısını yapmaya çalışın sizler de. Şimdi şurada iki tane deliğimiz kaldı. Görüyorsunuz. Şurada da girmesi gereken yerimiz var zaten. Önce şu arka kısımdaki şeyi sokuyoruz. Daha sonra bunu. Peki bunu tutması için şuradaki iki tane parçamız kalmıştı on bir numaralı parçadan. Hemen buraya takıyorum. Ki tutsun, şöyle biraz bastırın. Evet, kolay kolay çıkmaz zaten bu şekilde olduğu için. Bakın bir ayak kısmımız oldu. Şimdi gelelim diğerine aynı şeyi uygulayacağız. Evet, arka kısımda kalan şu ayak. Önce bunu takıyorum. Tamam. Sonra bu ayak. Bunu da geliyorum buraya takıyorum. Tekrardan çıkması için ne yapıyorum? on bir numaralı parçamı oraya bakın şuradan destek alıyorum ki parçalarım kırılmasın. Evet. Şu an bunu da takmış bulunmaktayım. Evet, e, kuyruk kısmını takalım. on üç numaralı parçamızı çıkartıyoruz. Bakın kuyruk kısmı zaten şu kabloların çıktığı kısımda. Bunu şu kuyruk arkaya bakacak şekilde güzelce takınız. Evet, bakın şu an kuyruk kısmı takıldı. Ve göz kısmını takalım yani. Gözlerin takıldığı kısmı takalım. Evet, artık bununla bir işimiz yok. Bu direkt çöp konuma geldi. Yine on iki numaralı parçamızı çıkardık. Ve şuradaki boşta kalan deliğe. Evet, on iki numaralı parçamızı taktığımız zaman da bu şekilde bir görüntümüz oluşuyor. Bakın tekrardan tüm parçalara bakıyoruz. Şimdi gelelim pil yuvamızı takmaya. Önce e, pillerimizi takalım.
Evet, düz kısımlar bu şekilde. Evet, şu an pillerimizde enerji var. Ee, pil yuvamızın arkasındaki bandı çıkartıyorum. Çift taraflı bandın bir tarafını söküyorum. Bunun bakın aşağı kısmı gelecek. Kablo bu tarafa bakacak şekilde. Evet, buraya bakın şu an yapıştırdım. Tam robotumuzun alt kısmına. Üstü gözükmesini istemiyoruz. Güzel bir görüntü olmuyor. Evet, alt kısmına güzelce tutturdum. Şimdi ee, şöyle bir durumumuz. Pil yuvası dediğimiz şunun. Bunun gelen iki tane kablomuz var. Ve motor kısmından gelen iki tane kablomuz. Bir tanesinin ucunda tuşumuz var. Şimdi ee, önce denkleme bir bağlayalım. Yani pil yuvasından gelen herhangi bir kabloyla, evet, pil yuvasından gelen herhangi bir kabloyla direkt bunu buraya bağladık. Kılavuzumuzda farklı yazmıştık. E, pil yuvasına gelen siyah kabloyla motordan gelen tuşu kabloya bağlayalım diye. Fark eden bir durum yok. İki ikisi de çalışacaktır. Bakın şu an tuşa değdirmemle bacaklar hareket etmeye başladı. Ee, eğer tekrardan söylüyorum, buna bağladığım zaman ayaklar geri doğru gidiyorsa, ayaklar geri geri gidiyorsa siyahı tuşa bağlayacağım. Bunu da diğerine bağlayacağım. Yani tuşların şey kabloların yerini değiştirdiğim zaman hemen çalışmasın. Tuşuma bastım, şu an kapattım. Evet, bunu da şeye bağlıyorum. Tuşuma, kablomu. Şöyle ucunu bir güzel bükeyim önce. Evet, ucu tam bükülmedi. Şöyle koyalım. Evet, tuşumuzdan çok rahat geçmesi için. Evet, tuşumuzun boştaki deliğinden takıyorum ve şöyle elimle ufak bir döndürüyorum yerinden çıkmaması için. Şimdi tuşu da istediğiniz yere koyabilirsiniz. Tuşun arkasında da çift taraflı bandımız var. Bunu söktüm. Tamam, size kalmış. Nereye koyacağınız tuşu. Evet, ee, ben şöyle yana yapıştırdım tuşu. Evet, yan kısma yapıştırdım. Şuradaki fazla kabloyu da şöyle iç kısma yerleştiririz. Evet, artık robotumuz hazır. Karınca robotumuz. Şimdi düğmeye bastığım zaman ürünüm gidecek. Evet, hareket etmesi bu şekilde. Yere koyduğum zaman hareket etmemesinin bir e, sebebi var. O da şu olan kumaşımızın e, ayaklarının tutması. Ama normal herhangi bir yerde zaten gidecektir. Tuşa bastığım zaman tekrardan kapanacaktır. Tekrardan tuşa bastığım zaman çalışıp yürüyecektir. Eğer sizin çalışmıyorsa e, şuraları biraz gevşetmeye çalışın. Şuradaki çok sıkı sonuna kadar itmişsinizdir. Bu, bu, şu, şu on bir numaralı parçaları kastediyorum. Eğer hala tekerleğiniz dönmüyorsa bakın birbirine takılan bir yerler var mı? Onlara bakmanız lazım. Ya da şuradaki şu vidalı olan kısımları, iki tane vidalı olan kısımları çok sıkmışsınız diyebiliriz. Ee, en son yanında bunu zaten boyama setimizde var. Ve istediğiniz renge de boyama yapabilirsiniz. Ee, sağlıcakla kullanın diyelim. Hatta tam yürümesi için şurayı şöyle yürütüyorum. Masamda yürüyüş yapması için e, tekrardan çalıştırıyorum. Yürüyecektir diyebiliriz. Evet, şu an gidiyor. Tekrardan Evet, bu kadar. Yani dikkat edin, böyle yürümediği zaman nerede takılıyor, nerede zorlanıyor zaten hissediyorsunuz. Onlara müdahale edersiniz. Herhangi bir şey olmasa da e, Instagram'dan yazabilirsiniz. Şöyle ürünümüz. Teşekkür.